Ya bir şey söyleyeyim mi? Bunlar bu dost mu düşman mı bilmiyorum. Sevgili Ender mutfakta. Dün oturuyorduk, abi dedi söğüş sever misin? Dedim Ender bayılırım söğüşe. Abi dedi senin evin hemen orada dedi, Valiyolu Caddesi'nde Arap'ın yerine gideceksin. Söğüşçü Arap'ın yerine geldim. Şuna bir bakar mısınız ya? Özel ekmekte has söğüş. Ben dürümü tercih ediyorum efendim. Az önce de turuncu sıktım. Yanında da acı biberi. Yani Adana'daysanız, yolunuz Adana'ya düştüğü zaman söğüş seviyorsanız mutlaka deneyin. Ha, dürümün yanında ne var? Bir de böyle porsiyon var. Bir de sağlıklı beslenmek istiyorsanız, değişik bir kahvaltı yapmak istiyorsanız yine başka bir yerde bulamayacağınız bir kahvaltı. Kaşarlı, mantarlı, ekşi mayalı ekmek. Yanında füme, ama fümenin ama fümenin istediği çeşidinizi dolaptan seçebiliyorsunuz. Avokadosu, göz yumurtası, dileğinize göre, istediğinize göre peynir. Yanında çay. Ya şuna bakar mısınız ya? Peki şimdi size soruyorum. Şimdi size soruyorum. Sizce Adana'da söğüşçü Arap'ın yerinde şu söğüş kaç liradır? Kusura bakmayın, çekim bitecek. Ben bunu yiyeceğim. Mis mis.